Günlük hayatta karşılaşılan örneklerden hangileri eylemsizliğin bir sonucudur? Yatay yolda sabit süratle ilerlemekte olan bir aracın viraja geldiğinde virajın dışına doğru savrulması. Şimdi arkadaşlar eylemsizlik dediğimiz cismin bulunduğu durumu koruma isteği. Yani mesela durgunsa hep durmaya çalışması, hareketliyse de sabit hızlı hareketle devam etme isteği. Eğer siz herhangi bir şekilde bunun durumunu bozarsanız, buna ivmeli hareket yaptırmaya çalışırsanız ki mesela hızlanma olabilir, yavaşlama olabilir, yön değişimi olabilir. Bunların her biri ivmeli harekettir. Buna karşı bir direnç gösterecektir. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir eylemsizlik ortaya çıkacaktır. Şimdi yatay yolda sabit süratle gitmekte olan bir araç viraja geldiğinde sonuç olarak düz bir yolda giderken ne yapıyor? Doğrusal bir yolda giderken viraja girdiği zaman dönmek zorunda kalıyor. Araba düz gitmek istiyordu. Dolayısıyla sanki onu dışarıya çeken bir kuvvet varmış gibi hissediyor. Aslında öyle bir kuvvet yok ama eylemsizliğinden dolayı arkadaşlar öyle zahiri bir kuvvet oluşuyor aracın içinde bulunan kişilere göre arkadaşlar. Dolayısıyla bu eylemsizliğin bir sonucudur. Masa örtüsü hızlıca çekildiğinden masanın üstündeki bardağın devrilmeden durabilmesi. Yine bardağın arkadaşlar orada durma isteği, durgun çünkü. Hızlı bir şekilde altındaki örtü kayarken sürtünme kuvveti yeteri derecede az ise arkadaşlar ne yapıyor? Altından çekiyorsun, bardak hareket etmiyor. Olabilir. Yatay yolda sabit süratle ilerleyen bir kamyonetin kasasında durmakta olan tenis topunun kamyonetin yavaşlamasıyla öne doğru fırlaması. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Yavaşladığı zaman, hızlandığı zaman ne yapıyor? Altındaki sistem, araba mesela yavaşlıyor ama top yavaşlamak istemiyor. Böylece kamyonetten daha hızlı gidip kamyonetin kasasının ön tarafına doğru hareket etmiş oluyor. Benzer şekilde gaza bastığı zaman da kamyonet kadar hızlı gitmiyor. Bu sefer geriye doğru oluyor. Bu da yine eylemsizliğin bir sonucudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.